Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Eflin'e süper bir hediye veriyoruz ve ben bu hediyeyi daha önce Eflin'e hiç vermemiştim arkadaşlar. Hediye şimdi arkamda saklı. Bunu Eflin'e götüreceğiz. Eflin bu arada odada bir şeyler karıştırıyor. İnşallah fark etmez ilkten. İlkten bir hediye. O zaman Eflin'in yanına gidelim arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin arkadaşlar. Şimdi gidelim ve Eflin'e bakalım. O da odada bir şeyler yapıyor ama hiç anlamıyorum. Hemen gelin bakalım buradan. Ne oldu diyor. Ne oldu diyor.
Abla sen misin? Hadi gel.
Eflin ne yapıyorsun?
İyi. Resim çiziyorum.
Ben sana bir şey söyleyeceğim aslında bugün.
Ne söyleyeceksin?
Ben sana bir hediye aldım fakat daha önce sana böyle bir hediye hiç almamıştım. Hatta bu annem de burada video çekiyor. O yüzden sana bu anı çekmek istedik.
Bir dakika. Siz video çektiğinize göre yine bir şeyler karıştırıyorsunuz.
Yok Eflin ya. Bir şey karıştırmıyoruz. Ama gerçekten güzel bir hediye. Bence beğeneceksin.
Birden abla ne hediyesi?
Vallahi ablacığım daha önce sana hiç almadığım bir hediye diyebilirim.
iPad mi aldın yoksa abla?
Bilemiyorum. Olabilir. İstersen ben artık sana hediyemi getireyim mi?
Bence kesin iPad aldı. Oley ya ablam iPad aldı.
Arkadaşlar o zaman hediyemizi verelim mi hazırsanız?
Verelim, verelim, verelim.
Ablacığım o zaman sen buraya otur.
Tamam.
Gözlerini de kapatalım. Hatta şurada hemen göz bandı var zaten. Hemen getiriyorum. Geldi. Hadi bakalım. Şimdi gözlerini ilk başta bir kapatalım. Hazırsan hediyen geliyor Eflin.
Hadi ne?
3, 2, 1. Al bakalım hediyeni. Eflin.
Abla çok teşekkür ederim. Ben kitapları çok severim. Oley!
Bu aralar çok oynatacağım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu ne?
Bu arada kitaplar saçıldı arkadaşlar.
Belki <laughs> de bu iPad'ti.
Gel o zaman masanda bakalım.
Kara çünkü.
Hazır mısın o zaman yeni hediyeni, yeni eşyanı görmeye?
Ay güzel. Ay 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 güzel. Ay güzel.
Ya arkadaşlar ben bu kadar Eflin'i sevineceğini gerçekten tahmin edemezdim. Bu arada şimdi kitapları gösterelim ben. Hemen buradakileri de alayım arkadaşlar.
Evet. Burada bir hem de 2. sınıf. Teşekkürler ablacığım.
Bu arada 10 tane içinde öykü varmış. Ayrıca yanında da değerlendirme testi hediye.
Evet. Evet.
Yani 11 gibi.
O zaman şimdi açalım. Yalnız var ya, şu kitabı kim okumak istemez.
Şanslı pamuk.
Görüyorsunuz gerçekten.
Bence de.
Bu da değerlendirme kitabımız.
Evet.
Bakın içinde böyle testler var. Kitaplarla ilgili arkadaşlar.
Bence çok burada
A few moments later.
Kızlar, size şimdi benim de bir sürprizim var.
Burada da var.
Arkadaşlara da var. Eğer arkadaşlar da Eflin senin bu kitaplarından, öykü setlerinden istiyorlarsa aşağıya açıklamaya link bırakıyoruz.
Evet.
Bu linkte %15 zaten kitaplarımızda bir indirim var. Ekstradan bizim indirim kodumuzu girerlerse %15 daha indirim kazanacaklar.
O zaman arkadaşlar aşağıda açıklamada
Yani
Evet.
koduyla birlikte indirimli olarak bu setleri satın alabilirsiniz.
satın alabilirsiniz. %30 indirimle bu kitaplara siz de ulaşıp Eflin'le aynı anda bu kitapları okuyabilirsiniz diye düşünüyorum.
O zaman evet.
Burada huysuz horoz.
Bu arada bu arkadaşlar gördüğünüz gibi test kitaplar hakkında onu da göstereyim bu şekilde.
Evet. Bu da neymiş?
Çalışkan Kiki diyor.
Çalışkan Kiki. Bakın.
Yalnız resimlere bakar mısınız?
Arkadaşlar.
Çok canlı değil mi? Ben böyle şeylere çok dikkat ederim.
Aynen. Arkadaşlar bir de benim dikkatimi bir şey çekti.
Aa, bakın bir tane büyüğünü göndermişler. Bir tane de böyle bir şey var. Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Evet.
Bu arada şuradaki kayıp kedi yazısı da gözümüzden kaçmadı değil.
Tombiş, kayıp tombiş. <laughs> Bakın. Kayıp tombiş. <laughs> Tombiş.
Burada sonra paylaşmak güzeldir diye bir kitap var. Gerçekten kitapların ana başlığı da çocuklara çok güzel yönlendiriyor.
Paylaşmak güzeldi. Bir dakika. Bak.
Böyle oyuncak arkalar. Aa!
Arkadaşlar baksanıza. Bunlar çok güzel.
Bu arada bunun içi bayağı plastik arkadaşlar yani.
Evet.
Nasıl anlatayım bilemedim ama kaliteli kitap.
Baksanıza çok eğlenceli. Sincap falan var.
Burada canım kardeşim var. Yine mükemmel bir dış kabı var.
Bakalım. Bence çok güzel.
Bakın Anneler Günü var. Şöyle gösterelim onu da.
Evet. Ben onu çok merak ettim. Hemen okuyacağım videodan sonra.
Ya şu resimlere bakar mısınız ya? Gerçekten çok canlı çizilmiş. Sanki hani kitap okuyor gibi değil de film izliyor gibisiniz.
Şunu çıkartamadım. Bunun ismi galiba sorumluluk. Hazır mısın? Bir tanesini okuyacağım. Çok bayıldım. Çok teşekkürler.
Bu şu an arkadaşlar bu arada benim en merak ettiğim kitap oldu. Çünkü ben böyle atlı kitaplara bayılırım.
Sahra ve Lia.
Evet yani bu şekilde. Bu arada burada bir tane daha var arkadaşlar. Bu da Hayalet Zongarak diyor.
Evet.
Ya gerçekten bayıldım.
Aa, bir dakika. Burada ana kahramanlar da var. Bakın.
Burada ana kahramanlar kendilerini birazcık tanıtıyor. Diğer kitaplarda da var mı acaba?
Evet.
Bir bakalım mı arkadaşlar?
Bakalım.
Şuradan. Aa bakın burada da var. Ana kahramanlarımızı tanıyalım.
Evet, burada da var.
Buna da bakalım.
Evet, bence bunda da vardır. Evet, burada da
Bu arada
Evet burada da var.
var.
kızlar, size şimdi benim de bir sürprizim var. Arkadaşlara da var. Eğer arkadaşlar da Eflin senin bu kitaplarından, öykü setlerinden istiyorlarsa aşağıya açıklamaya link bırakıyoruz.
Evet.
Bu linkte %15 zaten kitaplarımızda bir indirim var. Ekstradan bizim indirim kodumuzu girerlerse %15 daha indirim kazanacaklar.
O zaman arkadaşlar aşağıda açıklamada
Yani
Evet.
koduyla birlikte indirimli olarak bu setleri satın alabilirsiniz.
satın alabilirsiniz. %30 indirimle bu kitaplara siz de ulaşıp Eflin'le aynı anda bu kitapları okuyabilirsiniz diye düşünüyorum.
O zaman
Beğendin mi kitaplarını?
Ben çok beğendim.
Peki bir şey soracağım. En çok hangisini sevdin? Merak ettim.
Ben en çok.
Gel şöyle yere koyalım mı bunları?
Ben hepsi
Hepsini.
Koyalım.
sanki bunu sevdim.
Hangisini beğendin?
Duyarlı Selim'i sevmiş.
Duyarlı Selim'i mi beğendin?
Evet.
Neden peki bunu seçtin içlerinde en çok?
Bilmem, böyle içine hafif ablam açtığında ben okudum, böyle sevdim. Bir de <laughs> bakın çok çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı.
Adı bakayım bu neymiş?
O zaman Duyarlı Selim'i arkadaşlar Eflin şu an Duyarlı Selim'i beğenmiş içlerinde.
Güneşmiş. Evet. Bu çok güzel.
Ama tabii diğerleri de eminim hepsi çok daha güzel.
Kalem tombiş.
Eflin,
Tabii daha okumadığı için.
Evet.
aynen Eflin eminim her gece birini okuyacak değil mi Eflin? Zaten okumaya başlamış.
Kesinlikle.
Çok sevindi arkadaşlar. Aynen.
Anne ben bu kitapların hepsini yere koymak istiyorum. Arkadaşlarla incelemek istiyorum.
Tamam tabii ki anneciğim. Hadi gel dizelim o zaman. Yere koy bakalım. Hepsini koyalım. Hadi bakalım dizelim tek tek.
Evet.
Hadi bakalım sırayla hepsini bize doğru döndür istersen. Biz de görelim. Nelermiş ve hangisini önce okuyacağını gerçi söylemiştin. Akıllı Selim'i, pardon Duyarlı Selim'i önce okumak istiyordun.
Duyarlı Selim.
Koy bakalım sırasıyla.
Ama bu küçüklerden başka bir şey okuyacağım.
Tamam, küçüklerden de seçtiğini gösterirsin bana.
Mesai.
Çok güzel oldu Eflin, rengarenk hem.
Bence de.
Bakayım şunun adı neymiş? Şanslı Pamuk. Bu kitabın da deseni çok beğendim. Ya var ya, kapaklarından böyle alıp okuyasım geldi.
Bir dakika. Şuralarda bunlar var.
Bakalım neler var.
Çalışkan Kiki'yi bunu söylemiştik.
Çalışkan Eflin, sevdin mi kitaplarını anneciğim?
Ben çok beğendim.
Beğendin mi? Zaten senin setin bitmek üzereydi değil mi?
Evet.
Kendi setin.
Aynen.
Bitmek üzereydi anneciğim.
Ben bunları çok sevdim.
Çok güzeller gerçekten, baksana. Sıralayınca çok tatlış oldu hepsi.
Bence de rengarenk oldu.
Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane mi?
Bakayım.
Evet.
Evet.
Şimdi büyük kitaplarımız...
Ama bunu saymazsak.
Tamam, büyük kitaplarımızı da koyalım.
Tamam.
Onları da koyalım bakalım.
Bunu da şöyle koyalım.
Şöyle koyalım. Evet, Eflin'in bir sürü kitabı oldu.
Hop. Bunu da böyle yapalım.
Hop, o da oraya. Bayağı şöyle bir yukarıdan çekelim mi Eflin? Oo. <laughs>
Arkadaşlar benim bir tane daha setim vardı. Ama bu bitti.
Evet, o setini bitirdi arkadaşlar Eflin.
Bir de dinozorlarla ilgili bir setim var.
Şimdi bu da, evet, bu da yeni seti.
Evet.
Bunu da hemen okumaya başlayacağız. Şimdi küçüklerden hangisini seçiyorsun bana bir göster.
Evet. Bir bakayım.
Büyüklerden seçtiğini çek kenara. Hangisiydi?
Büyüklerden.
Duyarlı Selim.
Allah.
Evet, onu kenara çekiyoruz.
Allah.
Küçüklerden hangisini okuyacağız?
Bunu.
Adı neymiş? Ben de bakayım. Canım kardeşim.
Bunu.
<laughs> Canım kardeşimi de seçtik arkadaşlar. O zaman Eflin'in ilk okuyacağı kitaplar belli oldu.
Ama ben bunu da sevdim.
Neydi? Çalışkan Kiki.
Çalışkan Kiki.
Önce Çalışkan Kiki'yi mi okusak acaba Eflin?
Evet.
Bu akşam onu mu okusak anne?
Bakayım bunlar kaç sayfaymış?
Bakayım içini ben de merak ettim.
30 sayfaymış.
Gösterir misin Eflin?
Baksana rengarenk.
Çok güzel ya.
Çiçekler de öyle.
Evet. Yani insanı masal diyarına, öykü diyarına gerçekten götürüyor.
Aynen. Düzelteyim kitaplarımı.
Evet. Tuana.
Efendim anne?
<laughs> Anneciğim sen de seçsene bize kitap. Sen olsan büyüklerden bir tane, küçüklerden bir tane seç bakalım.
İki tane seçeyim mi?
Hadi gel. Gel o zaman seç.
Bak iki tane küçük seçeyim, bir tane büyük seçeyim. Çünkü öyle benim.
Tamam hadi iki tane küçük seç bakalım. Hangisi?
Benim küçükler Sahra ve Lia.
Sahra ve Lia.
İle Lia.
Tuana arkadaşlar birinci kitap olarak bunu seçti.
Şanslı Pamuk.
Şanslı Pamuk ikinci kitap olarak bunu seçti.
Ve büyüklerden de Hayalet Zongarak.
Büyüklerden Hayalet. Onu getirir misin Eflin'cim buraya?
Getireyim.
Görelim. Evet, Hayalet
Zongarak.
Zongarak. Evet, Tuana da bu üç kitabı seçti arkadaşlar. Eflin de kitaplarını seçti. Bence siz hangi kitabı seçeceksiniz ben çok merak ediyorum.
Siz de bu arada seçtiğiniz bize topluluklardan belirtebilirsiniz.
Evet. Ben bir kalkayım ablamın yanına.
Belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Sizleri çok seviyoruz. Eflin hediyemi beğendiği için gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü her bir kitap her bir farklı insan diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.